Merhaba sevgili aslanlar. Mart ayına Merkür Retrosu ile başlıyoruz ve ay boyunca biraz sakin, dingin enerjiler altında olacağız. Ve bu ay gündeminizde daha çok geçmiş konular, sizde çok büyük dönüşüm yaratan bir takım olaylar yer edebilir. E, korkularınızı, kaygılarınızı çok net bir şekilde görerek bunları şifalandırmak, bir takım terapistlerden yardım almak için çok güzel bir zamanda olacaksınız. Ayrıca tabii ki bu ay Merkür Retrosu'yla da birlikte beklediğiniz ödemeler, alacaklar, özellikle ilişki içinde olduğunuz insanlardan gelecek bir takım ikramlar, jestler de ön planda olacak. Ancak tabii ki bu alanda beklentileri minimumda tutmak, akışta kalmak da e, süreci çok daha olumlu noktaya taşıyacaktır. iki Mart'ta Venüs'ün Kova burcuna geçişiyle birlikte çekiciliğiniz ve cazibeniz artmaya başlıyor. Bu durum tabii ki aşk ilişkilerinde de e, güzel etkiler altında olmanıza destek olacak ve ilişki içinde olduğunuz insanlardan güzel destekler alabilir. E, ve bu anlamda yeni insanlarla tanışarak yeni bir takım ilişkilere adım atabilirsiniz. Ancak tabii ilişkiyi resmi bir karara getirmek ya da hani ciddi bir noktaya taşımak için de Merkür Retrosu sonrasını baz almanız çok daha yarar sağlayacaktır. altı Mart'ta Uranüs'ün Boğa burcuna geçişiyle birlikte iş hayatınızda, kariyer yaşamınızda bir takım sektör değişimleri, yapacağınız bir takım yenilikler, değişimler sekiz yıl boyunca gündeminizde olacak. Dolayısıyla iş hayatınızda yeniliklere ve farklılıklara son derece açık olacağınız bir dönem başlıyor. Kendinizi çok daha farklı bir şekilde ortaya koymak, yaratıcılığınızı daha somut bir şekilde ve görünür eylemlerle ortaya çıkarmak da Uranüs Boğa geçişinin en çok dikkat çeken etkileri arasında yer alıyor. beş Mart'ta Balık burcunda gerçekleşen yeni ay ile birlikte bir takım ortak iş teklifleri ya da ortak gelir elde edebileceğiniz, kazanç sağlayabileceğiniz alanlarda önemli gelişmeler olabilir. Eşinizin para akışında ve yaptığı işlerde de bir hareketlilik söz konusu olacaktır. Zaten yirmi sekiz Mart'a kadar Merkür Retro olduğu için dediğim gibi geçmişte kapatılmamış konular, üzeri örtülmüş eski temalar, halletmeniz gereken, tamamlamanız gereken birçok konu ve iş gündeme gelecek ve bu dönem dinlenmeye zaman ayırmakta yapabileceğiniz en verimli şeylerden biri olarak görünüyor. on dört yirmi bir Mart'ta işteki motivasyonunuzun güzel olacağını ve enerjinizi doğru şekilde kanalize ederek adım attığınız iş ve projelerde güçlü, sağlam, dik bir duruş sergileyebileceğinizi görüyoruz. Özellikle bugünlerde üstlerden de destek almak söz konusu olabilir. yirmi bir Mart'ta Terazi burcunda gerçekleşen dolunayla birlikte biraz tabii ki böyle duygusal olarak bizde yara izi bırakan, aileden gelen bir takım böyle eksikliğini ve yetersizliğini hissettiğimiz konular gündeme gelebilir.
Özellikle aşk hayatınız ve ikili ilişkilerinizle ilgili önemli konuşmaların, önemli haberleşmelerin, yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınızla ilgili konularda da beklediğiniz gelişmelerin gündeme geleceğini görüyoruz. Zaten yirmi bir Mart itibariyle artık Güneş'in de Koç'a geçmesiyle birlikte enerjiniz, ışığınız daha da yükselmeye başlayacak ve bu dönem kendinize güvenmek, fikirlerinize dikkat çekmek, bir takım yolculuklara, seyahatlere çıkmak ya da eğitim konularından yana desteklenmek açısından da gökyüzü sizi çok güzel destekliyor olacak. yirmi yedi Mart'ta Venüs'ün Balık burcuna geçişi aşkta ve ilişkilerde daha duygusal, daha affedici, daha birlik ve ruhsallık arayışında olacağımızı gösteriyor. Bu dönem parasal konularda da güzel ve hareketli gelişmeler yaşayabilirsiniz. yirmi iki Mart beş Nisan aralığında biraz böyle düşüncelerde dalgınlık, konsantrasyon eksikliği gibi durumlara açık olduğumuz için bu dönem çok önemli bir karar almamanız, günlük işlerinizi hallederken çok iyi düşünmeniz ve bir şeyleri tekrar tekrar kontrol etmeniz yararlı olabilir. Çünkü dikkat dağınıklığına, unutkanlığa, aldatılmalara çok daha yatkın bir enerjide olacağız. bir Nisan'a kadar olan süreçte de iş hayatınızda çok daha hareketli, gündemin aktif olduğu ve daha çok harekete geçip daha çok motivasyon alacağınız bir dönemde olacağınızı görüyoruz. Bireysel astroloji danışmanlıkları ve şifa terapileri için aşağıdaki iletişim adreslerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Ay boyu gökyüzündeki gelişmeleri daha detaylı olarak anlattığım astroloji ve farkındalık yazılarımda yine Instagram ve Facebook hesaplarımdan düzenli olarak takip edebilirsiniz. Mutlu, huzurlu bir ay diliyorum. Nisan ayında tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.